on üç bin kişinin yaklaşık katıldığı bir yerdeyiz ve bu senenin bir önemi var. İlk defa Academy of Management Amerika sınırlarının dışına geldi, Avrupa'ya çıktı ve onun için yeni katılanlar ve özellikle uzak ülkelerden çok daha rahat gelebilenler oldu. Amerika'ya gelemeyenleri de toparlamaya çalıştılar. O anlamıyla çok özel ve biz bu sene Türkiye'den bence çok ciddi bir rekor katılım gerçekleştirdik. Hem bildiriler hem poster bildiriler. Hatta burada ülkemizde tanıyamadığımız birçok meslektaşımızla karşılaştık. O da bizim için çok mutluluk vericiydi. Academy of Management bizim, belki bizim gururlanacağımız bir alan bu. İki sene olmasına rağmen bizim Yönetim Akademisi Derneği'nin kuruluşumuz. Kuruluştan bu yana o kadar yoğun etkinlikler, o kadar bir takım iyi toplantılar gerçekleştirdik ki dikkat çekti. Ve onun için dediler ki bize, siz yeni kurulmanıza rağmen çok fazla iş başardınız. İşbirliklerini güçlendirmek adına özellikle Türkiye'den daha fazla katılım, daha fazla global ortama çekeceğimiz akademisyen ve profesyonelleri bir araya getirmek için bizim için köprü olun ve biz sınırları Türkiye'nin dışına taşıdık. Bizim vasıtamızla burada özellikle Orta Doğu'dan, Balkanlardan gelen öğretim üyeleri de var. Çünkü bizle birlikte dernekle bağlantı kuran öğretim üyelerine, akademisyene veya profesyonelleri biz burada bir takım indirim hakları kullandırıyoruz. Daha kolay katılabiliyorlar.
Bence bu çok önemli.
<laughs> E, çünkü ekonomik nedenle açıkçası bunda da biraz zorlananlar var. Özellikle do- doktor öğrencileri, yeni girenler akademiye. Onların da burada olması bizi çok sevindirdi. İlk aracılığımız bu oldu. Daha sonra yapılan işbirliklerinde şimdi belli fonlar sağlayarak belli işbirliklerini artırmamızı rica ediyorlar ki daha fazla katılma, daha iyi üretimde hem bilimsel anlamdaki çalışmaların artırılması hem de bilime ve merakla yaşamını sürdürenleri yan yana getirerek açıkçası hem kendimiz birbirimize iyi geliyoruz diyeyim, hem de bilime çok ciddi katkılar sağlıyoruz.